Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Arduino ile HC04 ultrasonik mesafe sensörünü kontrol edeceğiz. Buna park sensörü yapacağız. Arkadaşlar, daha demin video çekmiştim. Yanlışlıkla videoyu silmişim. O yüzden yeniden çekmek zorunda kaldım. Burada buzzer'ımız var. Buzzer'ı koyuyoruz. Bir de ultrasonik mesafe sensörü. VCC 5 volta. GND'yi eksiye, trig pini biz kod ayarladığımız pine 7. pine ayarladık. 8, bunu da 6. pine taktık. Burada sol taraf artıymış. Bunu 5 volta değil 8. pine, bunu da GND'ye takıyoruz. Şu an bağlantımız tamamlandı. Kodunu inceleyelim. Kod. Daha demin yükledim ben. Burada her zaman bildiğimiz gibi burada pinler tanıtıyoruz. Burada define kodunu çiftletmiş. İşte minimum range, yani mesafeyi minimum ve maksimum, en yüksek ve en düşük mesafe. Sonra orada işte pinleri tanıttık. Int ölçüm, bunlar gibi. Böyle direction. Bunları daha detaylı inceleyebiliriz. Ton işte buzzer pin 440. Mesela biz bunu 550 de yapabiliriz. Onun gibi. Şimdi gelin devremizi oluşturalım. Evet arkadaşlar, devremizi şu şekilde yapacağız. Demin yaptığım için şu an video kısa olabilir biraz. Arduino'muz ve bir tane breadboard, buzzer ve mesafe sensörü ultrasonik. Şöyle 3 pinli olmayacak, 4 pinli olması gerek. Şimdi breadboard'umuzu herhangi bir yerine takıyoruz. Buzzer'ımızı da takıyoruz. Buzzer'ın üstünde zaten yazıyor artı ve eksi. Bir de buzzer'ların bir özelliği var. Allah. Aktif ve pasif buzzer'lar oluyor. Şu an benimki aktif ve pasif buzzer kullanılabiliyor. Arkadaşlar geldim. Bir şey oldu. Demin anlattığım gibi aktif ve pasif buzzer olabiliyor. Burada aktif ve pasif buzzer olduğunu nasıl anlayacağız? Diyenler olabilir. Burada bu devrenin içi normalde pasif buzzer'larda gözüküyor. Onda high, yani LED komutu gibi olmuyor. High, low olmuyor. Yani ton ayarlıyoruz ona. İşte 550, daha demin gösterdim, 550 yaptık ya biz, onun gibi. Bunda high low da olabilir. Ton da yazabilirsin ama sesi bir boğuk geliyor böyle, daha değişik, şimdi göreceksiniz.
Üstünde zaten artıyı belirtiyor burada. Takalım. Bir de ben mini breadboard'u burada şey kullanıyorum. Arduino içine sokuyorum yani. Bir daha Proto Shield falan almaya gerek yok. Şu gördüğünüz gibi normal bir Arduino. Bir de şey, buradaki pinleri bazılarınız kendilerinde olmadığını görebilir. Buraya ben kendim lehimledim. Burada normalde yoktu böyle bir şey. Boştu. İki Arduino'mda da var. Burada 5 volt TX, VX falan var. GND 3.5 volt. Lazım olacağı için ben lehimledim bazı projelerimde. Bunu takıyorum böyle. Ben böyle oturtturduğum zaman şu an Proto Shield gibi aynı. Aynen şu an bir yani Proto Shield. Hiç almanıza gerek yok. Yani 30 lira falan vermenize gerek yok. Direkt buradan yapabilirsiniz. Şimdi pinleri takalım. GND'ye takıyoruz. Eksiye, Arduino'muzun eksisine. Buzzer'ımızın artı pinini 8. pine takıyoruz. Daha sonra mesafe sensörümüzün artı pinini artıya takıyoruz. 5 volta yani. Yani de taktıktan sonra burada zaten pinler hem ön tarafında hem de arka yüzeyinde gözük gösteriyor. Biz burada kod ayarladığımız şekilde Echo pinini yani tetikleme pinini, yani okuma pinini 6. pine takıyoruz. Ve diğer sona kalan pini de o da veri yolluyor. Trig pin. Bunu da 7'ye takıyoruz. 6'ya taktık. Echo pini, tüm pinleri şimdi açıklayacağım. Ve buzzer'ın pinini de GND'ye taktık mı? Diğer boşta kalanı. Şu an tamamdır. Şu an kodumuz yüklendi. Ay, kodumuz dedim. Devremiz tamamlandı. Şu an tam böyle. Şu kamerayı yükseltsem. Şu an. VC04'ümüzün VCC pinini 5 volta, trig pini 7. pine, Echo pinini 6. pine, GND'yi de bildiğiniz gibi eksi pinine taktık. Şimdi kodu yükleyelim. Ve Şu an önceden ben kodu yüklemiştim. O yüzden ötüyor. Kodu tekrar inceleyeceğim. Şöyle yavaşça bir indireceğim aşağı. Size bir tüyo daha vereceğim. Şimdi ben kodu yüklediğim için ben bir daha yüklemeyeceğim yeniden. Şöyle ötüyor gördüğünüz gibi. Siz isterseniz buzzer'ın artı bacağına 330'luk direnç koyup sesini azaltabilirsiniz. Ben koyacağım çünkü çok ses çıkıyor. Burada kodları ben böyle yavaş yavaş ineceğim. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Böyle. Şu an yavaş yavaş iniyorum. Koddan sonra geldik. Bir daha bir yavaş çıkayım. Şu an kodlarımız tamam. Şu an devremiz hazır. Bir de size bir şey göstereceğim. Şimdi kamerayı alayım. Şöyle. Burada biz hani burada buzzer koyduk ya. Siz isterseniz buzzer da koymayabilirsiniz. Buradan herhangi bir led. Mesela ben şu an mavi kullanasım geldi. Mavi bir led alıyoruz. Direnç koymanıza falan gerek yoktur gibi düşündüm. Ben önceden de yapmıştım böyle bir şey çünkü bir şey olmamıştı. Unutmayın artı soldaydı benim. Şöyle bağladık. Siz herhangi bir breadboard kullanabilirsiniz. Ben mini tercih ettim. Diğer projemize bakmadıysanız geçen videomuzu izlemeyi unutmayın. NTC LM35 ile oda sıcaklığını ölçmüştük ve LCD ekran yazdırmıştık. Bir dahaki videomuzda, bir sonraki videomuzda LCD ekran nasıl kullanıldığını anlatacağım. O videoyu izleyip bu LM35 videosunu daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, gel projemize bakalım. Şimdi taktığımda şu an Arduino'muzu reset atsın. Şu an geldi. Şu an bir mesela engel var. Şu an yok engelimiz. Bak gördüğünüz gibi biz buraya ton atadığımız için bekleyin. Ton atadığımız için mesela boştayken de böyle titriyor. Mesela şu an elim şurada 75 santim var arada yani. Böyle gel diyor. Yaklaştırıyorum, daha da hızlı oluyor.
Yani bayağı bir yakın. Şöyle. Şu an buradaki fenere çarpıyor. Şunu yakınlaştırıyorum. Bayağı bir hızlanıyor. Buzzer'la da yapabilirsiniz. LED'le de yapabilirsiniz. Şu an bazen değiyor, bazen değmiyor. Şu an çektim. Hala veriyor. 75 santim var. Şöyle. İsterseniz siz 9 volt pil de koyabilirsiniz. Mesela çıkarttım şu an. Şöyle kameraya gel. 9 volt pilimizi takıp böyle mesela şunun içine atıp böyle, yani herhangi bir şeyi derleyip, mesela bazı iş yerlerinde çalışırken ya da iş yerinde çalışırken diyelim çantanızı koydunuz. Kimsenin yaklaşmasını istemiyorsunuz. Bunu koydunuz. Buzzer taktınız. Onun gibi mesela biri geldiğinde yaklaşınca bip bip ötüyor ve size haber veriyor gibi olabilir. Ya da ilerleyen süreçte videolarımızda Wi-Fi modülü ve Bluetooth modülünü kullanmayı göstereceğim. Onlar da işte Wi-Fi ile veriyor. Yollayıp telefonunuza bildirim gelmesini de gösterebilirim. Serimiz bittikten sonra projelere geçeceğiz. Projelerden önce bir ESP8266 birkaç proje göstereceğim burada. ESP8266 ile projelerimiz de olacağız. 2-3 bölüm olacak bu. Böyle bir şey ESP8266'da. Şunu çıkartayım. Böyle. İlerleyen süreçte birçok şey göstereceğim. Tabii benim yapıp da olmayan projelerim de var. Onları atlayarak geçiyorum. Şu anda normalde 10 tane yapmış olmamız gerekiyordu. Ama bazı projeler çalışmadığı için, çoğu kişi de çalışmadığı için onları atlıyorum. Yoksa olmaz. İşte onları atladım. Kafanıza takmayın. İlerleyen videolarımızı da izlemeyi unutmayın.